Evet, Zeynep Ela'la Hamza Eli evden çıktı. Havuza gidiyorlar. Zeynep Ela eline almış. Neydi bu? Zeynep Ela. Bunun ismi ne? Elindekinin ismi neydi?
Ne?
Şunun ismi ne?
Söylesene. Yalinga.
Flamingo.
Linga.
He, e, bir de bebeğini de mi aldın eline?
Linga. Babi.
Evet arkadaşlar, havuza gidiyoruz şimdi.
Evet.
Hamza Eli'nin elinde de gemisi ve balonu.
Hayır, o buradan değil, simit o.
Simit mi onun adı? He, tamam.
Benim adım bu simit, bu simit.
Şimdi birazdan havuza gidiyoruz.
Karpuz var.
Evet arkadaşlar, yürüyelim havuza doğru. Şimdi ne demek istersiniz arkadaşlarınıza?
Evet, yemek de yedik. Sonra havuza gidiyoruz.
Havuza gideriz.
Evet.
Sonra
Küçük kaydıraktan.
yemek yedik, havuza gidiyoruz.
Küçük, küçük havuzda. Bir havuzda var arkadaşlar.
He?
Evet. Havuzda da orada varmış bir de.
He.
Kaydıraktan kayacağım.
Top havuzu var bir de.
Havuzda, havuzda şey var. Kaydırak var. Bir de top havuzu varmış.
Evet.
Ondan sonra oynadık işte orada. Sonra yemek yedik bir de. Değil mi arkadaşlar?
Zeynep Ela'la Hamza Eli'yi beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın.
Ben de
Havuzda görüşürüz.
görüşürüz.
Bay bay.
Bye bye.
Şimdi buradaki havuza mı gidelim? Zeynep Ela, Zeynep Ela, hadi gel havuza gidelim. Hamza Eli, nereye gidiyorsun?
Oo, çok güzel.
Hamza Eli, tişörtünü çıkartalım mı oğlum istersen?
Havuza gideceğim.
Tişörtünü çıkartalım mı? Hadi gel çıkartalım. Evet, Hamza Eli'nin tişörtünü çıkartıyoruz. Kaldır kollarını Hamza Eli. Evet Hamza Eli, atla şimdi havuza. Atla havuza. Zeynep Ela da burada.
Oo, bayağı çok.
Sıcak mı arkadaşlar? Hamza Eli, balonunu şeyini takma. Simidini takma Hamza Eli. Orası küçük zaten.